Selamun aleyküm. Of'tan Hayrat'a geliyoruz. Gidiyoruz daha doğrusu. Bu senli yayını uşağım yapacak, onun için. Al bakayım ha buradan çek. Ha bu eski pazarı da bir görün. Aşağıdan simsiyah duman geliyor. Uşağım tut beni çek. <clears throat>
Senin
Çek önümüzü çek, yolumuzu çek. Bir şeyler et işte. Yazışmalara cevap veremiyoruz. Onun için arada bu yana çevir, bu o yana çevir. Hayrat yolunu anlat. Of'un içi bir nebze açık. Ha bu kadar kar var ama Hayrat'a gelene kadar bayağı sıkıntı çektik. Grader şimdi vuruyor yolu. Yani yol kapalıydı. Zincir mincir ancak yoluydu araba. Yazan var mı oraya?
var.
Kim diye?
Talip Doğan aleykümselam falan istiyor bir şeyler.
Ha. Selam olsun. Oradaki yazanlar. Siz yazın, sonradan cevap vereceğim size. Akşamdan sabaha bir yarım metre kar yağdı. Dün o görüntülerde ben yan çevireyim. Dün o görüntülerde öğleden sonra başlamıştı o kar yağış. Bayağı bir yarım metreyi vurdu. Göster önümüzü. Yeni grader geçti buralardan. Daha önce kapalıydı ya. Yazılanları okuyor musun?
Dursun Çelebi aleykümselam. Ahmet Orhan aleykümselam kardeş. Cevahir Köse selamun, selamun aleyküm, hayırlı yolculuklar, dikkatli ol.
Eyvallah eyvallah, sağ olasınız. Hepinize selamımızı aldığınız için sağ olun bir defa. İyi niyet temennilerinize teşekkür ederiz. Buraları yeni vurdu grader. Çek manzarayı da çek. Abi yol kenarlarını çek. Çamur alayım mı diye. Şimdi.
Kömür alayım mı? Dursun Çelebi kar lastiği var.
Kar lastiği dört tane var. Kömür arabanın arkasına beş tane aldım. Ne olur ne olmaz.
Bülent Gönülay Murat hayat sağ güzel.
Hayat daha güzel, evet.
Organik yaşayarak, organik. Eydi ki Bülent olsa buralara şimdi. Olsa o dört çarpı dördü. Çek oradan manzarayı çek. İstanbullulara göster. İstanbul olmayanlar da bakabilir ya. <laughs> Sıkıntı yok. Ne yazaydın oraya?
Ahmet Orhan, Hacı Osmanoğlu, alıştık seni her sabah görmeye, eksik etme kendini.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Ben muhabiriniz Murat Mandalina, Fatih Portakal'ın yerine. Sabah evden yayın yapamadık. Apar topar ofa geldik. Uşağım Trabzon'a kursu okuydu, onu almaya geldim. Onun için abone bir durum. Acil çıktım. Güzel görünüyor değil mi manzara?
Ee,
Başladı mı?
aha. Bülent Gönülay ilk gün önce, iki gün önce oradaydım. İki sefer uğradım ya yağdın dükkanda. Yoğurdun dükkanda.
Ya namaza gittim ya yeme.
Devam et. Devam et. Tip devam edeyim. Yok. Şu an yazsın on dokuz
Tamam.
dolar. Öyle. Gel.
Tamam. Ne? Yol açayım ben yola.
Var mı yazan buraya?
Her yerle Ahmet Ahmet, orasının neresi dedukta?
Ha?
Orası neresi dedukta? Yaz.
Burası neresi? Burası Of Hayrat yolu. Çalek mevkii. Şu anda Çalek altına çalıyoruz. O herhalde buralı değil. Burası Trabzon'un Of ilçesi veya Of Trabzon'un Hayrat ilçesi diyeyim de. Of'tan daha iyi tanırsınız. Bazen dışarıdan tanımayan insanlar seyrediyor. Of'tan Hayrat'a giden yol.
Mahmut Şahin ve aleykümselam.
Herkese selam olsun. Aha size Hayrat yolu bak. Grader buraya kadar gelmiş. Buradan dönmüş geriye. Buradan yol vere vere gitmek zorundayız. Geç av tarafa da. Çevire buraya. Görüyorsunuz ne şartlarda gidiyor Hayrat'a. Görüyorsunuz da
Her yerle Ahmet Ahmet diyor ki teşekkürler, ben Denizli'deyim. Den Denizli'denim.
selam olsun Denizli'ye.
Oo.
Şuralar iyi çek bak. Buralardan araba geç, grader dozer geçmedi yani. Görünüyor mu iyi?
Ha, gözüküyor bak.
Bakın Hayrat'ın halini. Önümüze bir araba geldi yandık. Ana oraya kaldı oraya araba. Bakalım ne olur. Yol verirken mi kaldı oraya? Onun oraya ne işi var?
Sert vurursak vuracağız. Sen çekime devam et. Yöyle çek, yöyle.
Çekeyim oraya. Oraya bir adım. Gelme. Dur. Git geri. Kaç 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 kaç. Sıçtık. Görüyorsunuz. Ey ki izleyenler. Hey. Nefesim kesildi. Yolu göster.
Bir de
İsmail, İsmail Yılmaz kitler gönderiyorum, hayırlı cumalar.
eyvallah ne yolla?
Kitler.
İzlenme oranı düştü mü? Millet sıkıldı mı bizde?
yirmi, yirmi sekiz.
Ha?
yirmi sekiz.
Sıkılmamış iyi.
Daha demin beşe düştü, gene arttı. Yedi iki kürek salladım, nefes nefese kaldım diye. Dursun Çelebi.
Benim son kullanma tarihim bitti de.
Edi Ekrem Yakupoğlu sigarayı bırak.
<laughs> Tam da sigara yakacaktım Ekrem. Dur bir diye bakayım. Ekrem tam da sigara yakacaktım. <laughs> Mecbur hayrı da yakacağım böyle. Çevir yolu göz. Müziksiz olmaz. Doktor yazmış onu bize.
Köksal Cebiroğlu Murat sen fenomensin düşmezsin diyor.
Ha?
Köksal Cebiroğlu Murat sen fenomensin düşmezsin.
Düşmem mi? İyi.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi ya?
Görüyorsunuz işte nasıl gidiyorum. Oy. Ay. Oo. Bunlar çok kafa attırıyor. İstanbullular bir ufak kar yağdı boğuluyorsunuz. Bak biz oftan hayrata gidemiyoruz işte. kırk tane manevralar. Kürek lazım bize yani. Bakalım oradakiler de nasıl dönecek gelecek. Kar lastiği olmayan oradan hiç çıkamaz. Sen niye hayrata kadar devam edelim de hayratın içinde gösterelim. Ay. Yazan var mıdır?
Mehmet Uzunal sigara Bırak, sen de olmazsan Of'tan haberimiz olmayacak.
Tamam, sizin için bırakacağım.
Ekmek, Ek, Ekrem Yakuboğlu gayet güzel gidiyor, tadını çıkar.
Yani.
Mehmet Uzunal orada olmak isterdi.
Yani. Hepinize katılıyorum. Güzel aslında burası da. Ne bileyim, eksikleri hepimiz biliyoruz da işte. Şu manzaraları çek. Karakolu da çek. Selle o günü. Cuma sellesi. Size hayratı gösterelim bari. <laughs> Of'tan beri. Lan çığ! Döndür onu bak. Buraya kadar çekimimiz. Ha bunu da açayım. Kendinize iyi bakın. Bu yazılanların hepsine tek tek cevap vereceğim. Gördüğünüz durumu. Hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize.